Merhaba, bugün senin için Profesör Doktor Suat Yıldırım'ın Oryantalistlerin Yanılgıları kitabını şöyle bir masaya yatırıyoruz. Konumuz malum oryantalizm, yani şarkiyatçılık.
Evet.
Hani şu Batılıların Doğu'yu, özellikle de İslam dünyasını incelemesi meselesi. Ama kitap hemen başta bir şeyin altını çiziyor kanki, değil mi? Yani bu inceleme gerçekten Doğu'yu anlamak için miydi? Yoksa işin içinde hep Batı'nın kendi önyargıları, kendi çıkarları mı vardı?
Aynen öyle. Yani Yıldırım'a göre bu alanın tarihi bayağı e, katmanlı. Başlangıçta Avrupa'da İslam hakkında korkunç bir imaj var. İşte Haçlı seferleri zihniyeti, kilise etkisi falan.
Hı hı.
Sonra Rönesans'ta falan biraz daha nesnel çalışmalar başlıyor gibi olsa da kitap diyor ki özellikle on sekizinci yüzyıldan sonra sömürgecilik, misyonerlik bunlar şarkiyatçılığı çok fena etkilemiş.
Yani akademik gibi duran şeylerin arkasında başka hesaplar var diyorsun.
Epey öyle görünüyor, evet. Kitabın temel tezi bu yönde.
Peki kitap bütün şarkiyatçıları aynı torbaya mı atıyor? Yoksa bir ayrım yapıyor mu hani iyiler, kötüler gibi?
Yok, o konuda adil davranmaya çalışıyor. Mesela Hollandalı Adrian Reland var, on sekizinci yüzyıl başı. Onu bayağı övüyor.
Ne yapmış Reland?
İslam'ı kendi kaynaklarından öğrenmeye çalışmış. O dönem Avrupa'da yaygın olan bir sürü, yani kırk kadar falan, ön yargıyı çürütmeye uğraşmış. Dürüst bir çaba olarak görüyor bunu Yıldırım.
Anladım.
Ama genel eğilim eleştirel tabii kitapta. Çoğunluğun niyetinin pek de saf olmadığını ima ediyor.
Peki yanılgı dediği temel noktalar neler? Mesela metinlerle ilgili, Kur'an'la ilgili yorumlar sanırım çok önemli bir yer tutuyor.
Kesinlikle. En çarpıcı örneklerden biri, e, Hazreti Muhammed için kullanılan ümmi sıfatı.
Evet.
Şimdi bazı bilinen şarkiyatçılar var. Sprenger, Wensinck gibi isimler geçiyor kitapta. Bunlar ümmiyi sadece okuma yazma bilmeyen anlamında değil de, daha çok şey gibi, ehli kitap olmayan, yani Yahudi Hristiyan geleneğinden gelmeyen, Latince'de gentilis dedikleri anlamda yorumlamışlar.
Nasıl yorumlamışlar?
Hani müşrik kavimden gelen gibi.
Hmm. Peki bunun ne önemi var? Yani niye bu bir yanılgı, kelime anlamı sonuçta?
İşte orası kritik. Kitaba göre bu masum bir filolojik tercih değil. Yıldırım diyor ki, bu yorumun arkasında aslında Kur'an'ın özgünlüğünü sorgulama, Hazreti Muhammed'in mesajını sanki daha önceki Arap geleneklerine, yani pagan köklere bağlama gibi bir niyet olabilir.
Anlıyorum. Yani kelimenin anlamını kaydırarak başka bir mesaj verme çabası.
Aynen Yıldırım kelimenin asıl anlamının okuma yazma bilmeme veya işte Arap milletine mensup olma olduğunu savunuyor ve Gentilis yorumunun zorlama olduğunu söylüyor.
Yani bakış açısı, varsayımlar ne kadar etkili olabiliyor onu gösteren bir örnek bu.
Bu sadece kelime anlamı değil tabii. Bir de Kur'an'ın Batı dinlerine çevrilmesi meselesi var. O da herhalde başlı başına bir konu.
Olmaz mı? İlk çeviriler André Drouet, Maracci, George Sale. Kitapta bunlar bayağı eleştiriliyor. Çoğunun amacı İslam'ı tahrif etmek, çürütmek, ön yargılarla dolu metinler bunlar diyor.
Vay canına.
Hatta daha modern zamanlardan bile örnekler veriyor. Mesela Regis Blachèr'in çevirisinde Kur'an metnine eklemeler yaptığı iddiası var. Ya da Jacques Berque gibi bazı araştırmacıların yöntemlerindeki sorunlar. Bunlar hep yanılgı başlığı altında inceleniyor.
Yani çeviri dediğin şey aslında çok hassas ve manipülasyona açık bir alan.
Kesinlikle, hele ki niyet farklıysa.
Peki işin bir de siyaset boyutu var değil mi? Yani bu çalışmalar sadece kütüphanelerde kalmamış anladığım kadarıyla.
Hiç kalmamış. Yıldırım buna çok vurgu yapıyor. Oryantalizm öyle fil dişi kulelerde yapılan saf bir akademik iş değil diyor. Sömürgecilikle, siyasetle göbekten bağlı.
Mesela.
Napolyon'un Mısır'ı işgalinde yanında bir sürü şarkiyatçı götürmesi var. Onları resmen istihbarat gibi, yerel halkı anlama aracı gibi kullanıyor.
Hmm, ilginç.
Ya da mesela H A Cip var, önemli bir isim. İkinci Dünya Savaşı sonrası oryantalizmi, e, kültürel alanları yeniden düzenleme aracı olarak görüyor. Bernard Lewis gibi isimlerin hem akademik hem siyasi etkisini de anlatıyor. Yani hep bir batı merkezcilik eleştirisi var.
Yani hep Batı gözlüğüyle bakıp farklı olanı yanlış ya da eksik görme eğilimi.
Tam olarak bu. Sanki tek doğru batının doğrusuymuş gibi bir yaklaşım eleştiriliyor.
Peki tüm bu eleştiriler tamam da kitap bir çıkış yolu öneriyor mu? Müslümanlar bu devasa literatüre nasıl yaklaşmalı? Komple çöpe mi atmalı?
Yok, toptan reddetmeyi önermiyor. Daha çok e, şey, eleştirel bir farkındalıkla yaklaşmak gerektiğini söylüyor.
Nasıl yani?
Yani diyor ki, bu çalışmalarda değerli bilgiler de var. Dil bilim, tarih, metin neşri gibi alanlarda yaptıkları katkılar yadsınamaz. Bunlardan faydalanılabilir. Ama, aması şu.
Aması ne?
Bu metinleri okurken hep şunu sormak lazım. Bu adam kim, niye yazmış, hangi varsayımlarla, hangi ön yargılarla yazmış, çalışması hangi tarihsel siyasi bağlamda ortaya çıkmış? Bu filtreyi kullanmak şart diyor.
Anladım. Bir de Türkiye'deki çalışmalara değiniyor sanırım.
Evet, Diyanet İslam Ansiklopedisi'nin veya İSAM'ın, İslam Araştırmaları Merkezi, bu alandaki boşluğu doldurma, daha dengeli ve özgün bir perspektif sunma çabalarından bahsediyor.
Güzel. O zaman özetlersek senin için incelediğimiz bu kaynak diyor ki oryantalizm evet Batı'nın doğuyu anlama çabasında önemli bir yer tutuyor ama bu çaba çoğu zaman yolunu şaşırmış.
Aynen, önyargılar, siyasi çıkarlar, kültürel kibir, bunlar yüzünden asıl amacına, yani Doğu'yla Batı arasında sağlıklı bir köprü kurmaya pek hizmet edememiş.
Dolayısıyla bu tür bir metinle karşılaştığında kim yazmış, niye yazmış, hangi gözle bakmış, bu sorular hep aklının bir köşesinde olmalı.
Kesinlikle. Mesele körü körüne kabul veya toptan red değil, eleştirel bir akılla, bir süzgeçle okuyabilmek.
O zaman bitirirken sana şöyle bir soru bırakalım. Kitapta geçen bir ideal var, la şarkiye ve la garbiye.
Ne doğulu ne batılı.
Evet, yani gerçeği her türlü tarafgirlikten, taassuptan uzak arama ideali. Bu ideal günümüz dünyasında ne kadar mümkün sence? Kendi ön kabullerimizi, kendi gözlüklerimizi fark edip farklı olana daha adil, daha nesnel yaklaşabilir miyiz? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Kesinlikle öyle. Düşünmeye değer.